Saldırının üstünden yirmi dört saat geçtikten sonra ilk anma töreni saldırının gerçekleştiği noktada tarihi Ankara Garı'nda yapılmıştı. E, o tören öncesinde de e, bir gerginlik çıktığını hemen belirtelim. H D P eş genel başkanları e, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la birlikte grup başkan vekilleri ve kurum temsilcileri alana girmek istediler. Alana giriş sırasında olay yeri inceleme ekipleri olduğu gerekçesiyle bir tartışma yaşandı polislerle. E, o bir arada bir arbede yaşandığı bilgisi bizlere ulaştı. Ancak tartışmanın ve arbedenin ardından Selahattin Demirtaş ve beraberindeki isimler e, dün saldırının gerçekleştiği o alana girmeyi başardılar ve ilk anma töreni de orada oldu. Selahattin Demirtaş, e, Figen Yüksekdağ ve beraberindeki isimler saldırının gerçekleştiği doksan beş kişinin hayatını kaybettiği o noktada o noktalara karanfil bıraktılar ve ardından da buraya doğru yürüyüşe geçtiler. Burası Sıhhiye Meydanı. Aslına bakılırsa dün eğer o iki büyük patlama olmasaydı, o terör saldırısı gerçekleşmeseydi işte bu alanda binlerce kişi olacaktı. on dört bin kişi toplanma alanındaydı. Kalabalığın daha da artması beklen-, bekleniyordu. Ancak o yürüyüş başlamadan, o barış yürüyüşü başlamadan saldırılar gerçekleşmişti. Eğer o saldırı gerçekleşmeseydi işte bu meydanda, şu anda bulunduğumuz noktada dün bu saatlerde barış sloganları atılacaktı ama şu anda meydana tepki sloganları hakim durumda. Sıhhiye Meydanı'ndayız. Önümüzdeki dakikalarda Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın da buraya gelmesini bekliyoruz. Burada bir toplu anma töreni yapıldıktan sonra e, Selahattin Demirtaş'ın bir de bir konuşma yapması bekleniyor.